Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bir dakika, ses kapatmayı unutmuşum da oynadım biraz oyundan ona. Ee, şöyle kapatayım sesi. Bugün sizlerle birlikte nasıl yirminci seviye olunur onu göstereceğim. Evet, şimdi arkadaşlar onu size anlatacağım bunu. İlk önce arkadaşlar bunun için bir tane arkadaşınız lazım. Kuzeniniz vardır illaki. Ve onun P K X'e yüklemesi lazım. P K X'e yükleyince ama hesabının şifresini bilmesi lazım. Ve sonra arkadaşlar yerine girecek. Ama mas yani yirminci seviye nasıl olunur yani. Ve şeye girecek ve buradaki bütün arkadaş şeyler var. Arkadaşlar var işte. Arkadaşlarım falan var işte. Buradaki bütün arkadaşları kabul edecek. Ama hani yeni hesap açınca böyle bu böyle bütün arkadaşlar çıkar ya. İşte o arkadaşların hepsini arkadaşlar eklemek zorunda. Bir bu. Ekledikten sonra sizin building'ize girecek ve arkadaşlarınız hepsini kabul edenlerden hepsini davet edecek. Ve building'iniz ona olunca öyle olunca böyle şey biraz dolacak. Çıkacaksınız oyundan, tekrar gireceksiniz. Bundan tekrar gireceksiniz. Sonra olunca evinin beğenini almanız lazım. O yüzden arkadaşlar buradan bir insanı kucağına alıp sonra şuraya tekrar tıklayıp bunu isteyeceksiniz. Yapar mısınız? Sonra o kendi evine geçse beğenin, beğenin derse beğeneceksiniz. Çünkü o zaman sizin peşinizden ayrılmaz hiç. Ve size hep kızmık, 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 kızar falan, boksçuk atar. Onları yapabilir. Bu yapabilir yani. Çünkü kendi evini beğenince geri beğenini alamıyorsunuz. Mesela ben bir ev beğeneyim. Mesela şu Omar diye birisinin evini beğeneceğim. Ve bakın geri çıkamıyorum gördüğünüz gibi. Ben burada tuşlama, geri çıkarak tuşu yok. Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanallarıma abone olmayı. Benden bu kadardı arkadaşlar. Niye derseniz çünkü bende öbür görevler görünmüyor. Heh. Evet, üstte yazıyormuş. Tamam. Evine on altı beğeni al dedi. Benim yaptığım bir saat diyorsun on beş kez ki on beş kez seviye atlat. Bunda da şuraya koyacaksınız her gün on beş bin. Mesela bunu bekleyebilirsiniz ama elmasınız varsa beklemeyeceksiniz. Tabii ki de hemen yapabilirsiniz. Elmasın bittiyse şurada görevlerden elmasını toplayabilirsiniz. Arkadaşlar para falan var. İşte onlardan toplayabilirsiniz. Bir ev satın alabilirsiniz paranızla ama paranızı ı, istemiyorsanız harcamak o zaman ı, yapamayacaksınız o görevi. Ama geri biriktirme yolları da yine görevlerden ya da pizza dağıtarak ya da ı, şu kutulardan çıkıyor zaten. Ve mesela şu çarktan beş yüz falan çıkıyor zaten. Ee, ben bunu almıştım. Neyse, ben bunu videodan sonra alırım. O zaman arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte yirminci seviye nasıl olduğunu oranı gösterdim. Umarım işinize, işinize yaramıştır. on dokuzuncu seviye olanları söylüyorum bu arada. Buradan size sesleniyorum. Arkadaşınız varsa oradan alın. O zaman hoşça kalın. Bye.